Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars YouTuber'ler turnuvası özetine hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerimle çok tatlı, çok hoş bir turnuvamız vardı arkadaşlar. Öncelikle tüm YouTuber'ların arasında bir turnuva yapıldı gençler. Orada kazananlar YouTuber'ların partneri oldu ve o YouTuber'lar partnerleriyle birlikte birbirine karşı oynadı arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Ve gençler boom dedik ve takımları görüyorsunuz. Benim turnuvam arkadaşlar Code Magic'ten Akif kazandı, Bambi ve benim partnerim oydu. Baturay'ın turnuvasını yine HK kazanmış. Berk Muhammed'in turnuvasını Exposito kazanmış. Kozmik Karınca'nın turnuvasını Han Solo kazanmış. Ve Erdem Halit Cengiz'in turnuvasında Emrullah diye biri kazanmış arkadaşlar. Ve bu şekilde çift hesaplaşmadaki 5 takımımızdı gençler. İstediğimiz karakterleri alabiliyorduk arkadaşlar ve toplam 3 haritada 4 maç yapılacaktı. Yani 12 maç. Hazine avı ilk 4 harita, Yeşil Geçit ikinci 4 harita ve Karanlık Geçit üçüncü 4 harita arkadaşlar. Haydi bakalım, öncelikle boom, hazine avıyla başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi biz klasik çift hesaplaşma taktiğini yaptık gençler. Surge ve Bo. Ben Bo'yu aldım. Akif de Bambi de Surge'ü aldı. İlk hedefimiz hemen içeriden gidip kutu toplamaktı. Akif bana abi kutulara bastır, ölsem bile önemli değil dedi. Ve orada kutuları toplayıp sonra 4. seviyeye kadar kastık ve görmüş olduğunuz gibi yargımızı dağıtıyoruz. Ve ilk maça winle başlıyoruz. 5 puanımızı aldık. İkinci maçta yine aynı taktik arkadaşlar. Görüyorsunuz hemen kutularımızı alıyoruz. Ben oradan aldım, Akif içeriye doğru yardırıyor. Ve yine o kutumuzu da bana bıraktı, o içeriye doğru yardırdı. Oradan çok agresif oynadık gençler. Hiç çok da fazla taktik yapmadık. Han Solo gibi görüyorsunuz Kozmik Karınca'yla. Oradan bir kutu daha alır mıyız diye baktık. Ben daha çok Akif'in yönlendirmesine göre oynadım. Abi çık, abi çıkma falan diye. Görüyorsunuz gençler, 3 kutumuzu topladık. Sonra şuraya atıyoruz ve Surge'ü seviye 4'e basıyoruz. Taktik bu. Bak Baturay Berk Muhammed'i yedi. Baturay Exposito'yu öldürdü. Zaten bizim en büyük rakibimiz Baturay Gildi gençler. Bak Kozmik Gil'i oradan yiyoruz. Baturay da Emrullah yedi. Emrullah da HK'yi yedi. Ve Han Solo'yu aldık oradan. Kozmik Karınca ile Baturay yalnız kaldı arkadaşlar. Biz iki kişiydik. Ve görmüş olduğunuz gibi Baturay'a da oradan saldırdık. Ve burada birden HK yeniden doğdu ama bizimki seviye 4 olduğu için rahatça öldürdü. Ve ikinci winimizi aldık. 2'de 2 ile başladık turnuvaya arkadaşlar. Üçüncü maçımızdayız. Üçüncü maçımızda yine hemen yüklerimizi aldık. İçeriye doğru aktık gençler.
Görüyorsunuz iki kutumuz da orada vardı. Oradaki kutular da direkt yiyoruz. Exposito sağ tarafta. Berk Muhammed'in partneri. Ve ortadaki kutuyu da aldık. 4 yük bizim için mükemmeldi. Han Solo yine orada bekliyor. 5 yükümüz oldu. Artık biz geriye çekilip Surge'ü seviye 4'e bastık arkadaşlar. Alt tarafta da Baturaygil var görmüş olduğunuz gibi. Ve 3 takım kaldık. Görüyorsunuz Baturaygil sol tarafta ama hiç yükleri yok. Onları yiyeceğiz herhalde. Aha, Baturay öldü. Oha, Berk Muhammedgil 11 yük. Herhalde bu maçta birinci olamadık. Bakın oradan HK'yi de yedi Berk Muhammedgil. Ben içeriye gelene kadar Akif öldü. Ve işte 13 yükle ben ne yapayım Surge'e karşı? GG. Burada da ikinci... Aa, bizimki daha duruyor Akif ama o da öldü şimdi. Burada da ikinci olduk arkadaşlar. 2 birincilik, 1 ikincilik ve son maçımız burada. Son maçımızda da görmüş olduğunuz gibi yine yükümüzü aldık. Hedef birincilik. Ve 2 yük olduk. Ortaya doğru saldırdık risk alarak. Alttan Emrullah bizi biraz oradan zorladı. Çünkü onu hep sonuncu yaptık gençler. Ve biz de yine 3. yükümüzü alamadık mı lan? Aldık. Tamam, 3 olduk, 4 olduk. Oradan çekildik geriye. Bak onların yaklaşmasına izin vermedim basmalarına. Ve burada benim bir internetim gitti geldi ama taktiğimiz klasik. Oraya atıyoruz ve Surge'ü 4'e basıyoruz. 5 takımı halen alan iyice daraldı. Bak Emrullah Gil'e oradan saldırdık. Halit Erdemgil'e. HK Han Solo'yu öldürdü. Berk Muhammed Baturay'ı öldürdü. Exposito HK'yi öldürdü. Birbirlerini paramparça ettiler. Ve biz de oradan arkaladık milleti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Win geliyor mu? Win geliyor. Böylelikle 4 haritamızı ilk turu bitirmiş olduk arkadaşlar. Ve ilk turun sonunda görmüş olduğunuz gibi bizim 19 puanımız vardı. Baturaygil'in 15, Berk Muhammedgil'in 12, Kozmik Karıncagil'in 9, Halit Gil'in de 8. Sonra ikinci haritamız arkadaşlar Yeşil Geçit'teyiz. Buradan da bir maç izleyelim sizlerle birlikte. Burada daha ağırlıklı hep ikinci olduk gençler. Yani birinciliğe oynamadık. Ayağımızın kaymaması üzerine oynadık. Hep 1-2 olalım, puanımızı koruyalım diye oynadık. Çünkü ilk harita puan farkını aşmıştık bayağı. Oradan ikinci haritadayız. Görmüş olduğunuz gibi bir maç izleyelim dedim. Yine 4 yük olduk.
Görmüş olduğunuz gibi oradan atıyoruz aksesuarımızı ve Surge'ü seviye 4'e basıyoruz gençler. Taktiğimiz bu. Arkadaşlar burada Han Solo Piper alıyordu. Abi ne zorluyordu insanı be. Bakın Kozmik de oradan sıkıyor. HK Exposito'yu öldürdü. Kozmik Karınca oradan ateş ediyor. Gönderdik içeriye doğru. Bak şimdi takılacak. <laughs> Kozmik'i oradan alıyorduk arkadaşlar. Ama Han Solo çok tehlikeliydi ya. Bak Han Solo sniper'ıyla tek atıyor adam. Orada ben gitme dedim Akif'e. Han Solo tek atıyor dedim, gitti öldü. Ve böyle böyle biraz da rahat oynadık. Çok rahat oynadık puan farkını açıyoruz diye. O yüzden hep böyle bir gençler ikinci olduk genelde. 3 defa ikinci, bir defa da dördüncü mü ne olduk? Birazdan gösteririm size. Bakın ben orada doğmasını bekledim. Emrullah Gil'i oradan sıkıştırdık. Akif bana çıkma abi dedi son ana kadar. Ben de çıkmadım. Oradan yine bir Emrullah'a saldırdık. 6 yüküm vardı zaten. Onu yedik oradan. Yani ilk kötü pozisyondayken yine oyunda kalmayı başardık. Han Solo yine gönderiyor sniper'ları aşağıdan. Piper'la. Bakın oradan HK'yi de bastık orada arkadaşlar iki kişi ama tuzağa düşünce HK aklımızı aldı. Son 2'ye kaldık. 12 yüküm vardı gençler ama Han Solo işte sniper adım attırmıyor adama. Kozmik Karıncayla orada bekliyorlar. Sonra Akif de geldi. Basalım dedik. Çünkü çok da kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Bastık ama olmadı gençler be. Bakın basıyoruz. Hatırladığım kadarıyla olmadıydı. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi ikinci olduk arkadaşlar. Ve burada da puan durumu şu şekildeydi gençler. Biz 3 defa ikinci olduk. Bir defa dördüncü olduk. 4, 8, 12, 14 puan topladık. Baturaygil 17 puan topladılar. Bizden daha ileride bu haritada. Diğerleri de zaten yine az puan topladı. Son haritaya gençler biz ve Baturaygil kapışması kaldı. Sonra gençler son 2 maç kala puan durumu 40-40'a geldi. Puan durumu 40-40 oldu Baturaygil'le. Şimdi sizlerle son 2 maçı izliyoruz turnuvanın. Haydi bakalım. Bakın bu maçta şu an puan durumu 40-40 Baturaygil'le. Mutlaka onlardan önde bitirmemiz gerekiyor. Puan durumu 40-40 oldu. Bakalım neler olacak. Evet, burada yine çok kötü bir yerde doğduk. Baturaygil görüyorsunuz 2-3 yük oldular. Biz bir yükteyiz. Baturay'ı keseyim dedim ama oradan HK yardıma geldi. Basamadım arkadaşlar. Akif de abi biraz geri çekil çünkü kendimizi riske atamazdık. Bir ölsek onlar öne geçecek.
Emrullah Kozmik Karıncayı öldürdü. Biz yine biraz en azından Surge'ümüze seviye basalım dedik. Bak Berk Muhammed Han Solo'yu öldürdü. 4 takım kaldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Surge'ü 4'e doğru basıyoruz. Herkes zaten aynı taktiği yapıyor. Klasik çift hesaplaşma taktiği. Ve şöyle 3 olacağız. Abi bu şey de ne kadar yavaş doluyor ya. Surge 3 oldu gençler. Surge 4 olduğu an çatışmalar başlar. Ve görmüş olduğunuz gibi yetişmedi. Ne Surge'müş be. Ne Surge'müş, 4 olamıyordu be. Ve gençler Surge'ümüzü 4 yaptık. Şurada birilerinin olduğunu hissediyorduk. Ve görmüş olduğunuz gibi orayı kırmaya başladılar. Onlar orada saklanıyordu. Herhalde Baturaygil orada aynen. 2 40 puanda takım arkadaşlar. Bak Baturay bizi oradan sıkıştırmaya çalıştı. Ama bir türlü atlattık orayı. Sonra HK Emrullah'ı öldürdü. HK Erdem'i, Halit Erdem'i öldürdü. Ve Baturay Exposito'yu öldürdü ama ben Baturay'ın orada çok az canı olduğunu gördük. Baturay'ı öldürdük. Ben de öldüm. HK'nin de çok az canı vardı. Ve Akif'in alışıyla gençler bir puan öne geçtik. Ve turnuvanın son maçı. Biz 45 puandayız. Baturaygil 44 puanda arkadaşlar. Bakalım şampiyon kim olacak? Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi son maç başlıyor. Biz 45 puandayız. Baturaygil 44 puanda. Onlardan önde bitirdiğimiz an şampiyonuz. O yüzden kendimizi hiç riske atmadık ve iyi bir yerde doğduk. Bol kutu vardı. Akif bana abi oraya git bir bak ne alemdeler dedi. Ben de gittim bir kestim arkadaşlar. Görüyorsunuz Berk Muhammed'i kestiler. Baturaygil ortalıkta yoktu. Baturay öldü hatta, bakın Emrullah Baturay'ı kesti. Biz oradan bir rahatladık. Bu turu alırız diye. 3'te yükümüz vardı gençler. Ve Exposito Kozmik Karıncayı aldı. Şimdi inanılmaz olay olacak. Arkadaşlar inanılmaz olay olacak.
2 oldu. Bakın ben böyle bir ultimi gönderdim oraya doğru. Ve Exposito Baturay'ı kesti gençler bir daha. Sonrasında Han Solo Halit'i kesti. Ve o beklenen olay geldi. Exposito HK'yi de kesti. Böylelikle biz şampiyon olduk. Sonra Akif'le çıkalım artık şampiyonluğu kutlayalım dedik arkadaşlar. Baturaygil öldüğü an biz zaten şampiyonduk. Bir puan öndeydik son maça girerken. Ve onları kestiler. Biz de artık çıktık. Kafamıza göre eğlendik gençler. Han Solo Emrullah'ı aldı görüyorsunuz. Yine Piper'la oynuyor. Tam bir sniper gençler. Ben orada Erdem'i aldım. Exposito'da Han Solo'yu aldı. Son ikiye kaldık. Çok umurumuzda değildi zaten. Exposito 11 yükle beni kesti. Ve bir de arkadaşlar Akif'i kestiler. O da çok umursamadı zaten. Ve böylelikle gençler hemen bakıyoruz. Hazır mıyız? 3, 2, 1, boom! İşte karşınızda turnuva sonucu. Ben ve Akif 45 puanla birinci. Baturay ve HK 41 puanla ikinci. Berk Muhammed ve Exposito 36 puanla üçüncü. Kozmik Karınca ile Han Solo 33 puanla dördüncü. Erdem Halit Cengiz ile Emrullah 25 puanla 5. oldu arkadaşlar. Böylelikle bu turnuvayı biz kazanmış olduk gençler. Toplam 1, 2, 3, 4 tane birinciliğimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikinciliğimiz vardı. 3 maçta da ayağımız kaydı gençler. Arkadaşlar Ümidi ailesi olarak yine bir win, yine bir şampiyonluk görebildik. Çok güzel oldu. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara tebrik mesajlarınızı bekliyorum. Helal olsun Ümidi ailesi falan yazın. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.